Merhabalar. Bugün dersimizde D N A'nın özelliklerine bakalım. D N A'nın özelliklerinden birincisi çift sarmal yapıdadır. Biz buna fermuar da deriz. Bir fermuar gibi açılır ve karşılıklı birbirine oturur. D N A'da nükleotitler yer alır. Nedir bunlar? Şeker, fosfat, baz. Fosfat P ile, şeker D, deoksiribozdan geliyor. Baz ise adenin, timin, guanin, sitozin olmak üzere dört tane bazımız var. Adenin A ile, timin T ile, guanin G, sitozin C ya da S. Adenin timinle eşlenir, guanin sitozinle eşlenir. Adeninle timin arasında ikili bağ, guaninle sitozin arasında üçlü bağ bulunur. Eğer bize bir soruda hidrojen bağları vesaire diyorsa bu bağlarla problemleri çözeceğiz. Daha sonra nükleotitler karşılıklı olarak birbirine bazlardan eşlenerek başlar, dizilir. Bir D N A'da toplam baz sayısı, toplam fosfat sayısı, toplam şeker sayısı, bunların ya da toplam nükleotit sayısı birbirine her zaman eşittir. Devamı daha sonra görüşürüz.